Ömer, ben seninle bir şey konuşacaktım.
Tabii.
Yani ben senden ders almayı çok sevdim. Derslerde işime de yarıyordu ama olmayacak ya.
Süsen yüzünden mi?
Evet. Yani ben benim yüzümden kavga etmenizi asla istemem. Hem böyle biraz düşündüm de sanırım haklı. Yani yeni geldim ve beni tanımıyor. Kıskanması çok normal.
Ya, tamam da ben Süsen'le konuştum, hani bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum.
Yok ciddiyim. Gerçekten istemiyorum. Yani böyle okula yeni geldim. Bir anda kaosun içine düştüm.
Evet, biraz öyle oldu. Ama şimdi bizim yüzümüzden de matematikten kötü almanı istemem.
Eğer istersen ben ders verebilirim sana. Yani para da istemem. Sana anlatırken ben de çalışmış olurum çünkü.
Ah öyle mi? Ay, ya sen ne kadar tatlısın. Tamam, ne zaman başlarız peki?
Ben haber veririm sana.
Tekrar çok teşekkür ederim. Görüşürüz.
Sıcakkanlı. Selam. Bir kahve içelim mi?
Olur.
Ne oldu? Yine neye takıldın acaba?
Ya bir şey yok, tamam hadi gidelim.
İçecek misin?
Yok, siz gidin.
Diğerleri nerede?
Yani bahçede, kantinde falan ders başlamadı ya.
İyi. Şimdi bir sonraki dersiniz rehberlikmiş. Ben rehberlik hocanızla görüştüm, izin aldım. Okulda işte müzik odasında, kütüphanede bazı düzenlemeler, temizlik falan yapılacak. Siz üçünüz müzik odasını düzenleyeceksiniz, tamam?
Dördünüz demek istedin herhalde anne.
Dördünüz demek istedim kızım. Evet, dördünüz. Neyse, arkadaşlarınız gelince söyleyin. Bana gelsinler. Onlara da söyleyeceğim ne yapacaklarını. Hadi bakalım.
Kızım işte annen kendince seni kollamaya çalışıyor. Bırak keyfini çıkarsın azıcık.
İstemiyorum ya, kollamasın. Hoşuma gitmiyor benim öyle çocuk gibi davranması bana.
O zaman anladığım kadarıyla gençler biz rehberlik dersine giremiyoruz, değil mi?
Ne yapılıyordu ki rehberlik dersinde?
İşte üniversiteler hakkında falan konuşuluyor.
Ha. Önemliymiş de ya aslında. Asiye, sen nasıl oldun bu arada? Gece mide bulantı falan oldu mu?
Yok yok olmadı. İyiyim ya, sağ ol.
Anlatırım sonra.
Sen benimle konuşmamak için bahane falan mı bulmaya çalışıyorsun? Yani kahve içmeye diye geldik. Kitabın içine gömüldün.
Ne konuşacağını biliyorum Süsen. Bir de hala trip atıyorsun bana.
Hadi konuş. Ne konuşacaksın?
Lidya ne konuştu sizinle? Asiye de vardı yanında.
Evinde parti varmış, ona davet etti.
Ne partisi ya? Gitmeyeceksin değil mi?
Yo, gideceğim. Anam babam beni partiyle büyüttü. Ben partisiz yapamam. Gideceğim tabii.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Tabii ki de dalga geçiyorum Süsen. Ders mers yok, almayacakmış benden. Onu söyledi bana kız. Süsen'le aranız bozulmasın dedi.
Oo ya kıyamam. Yüce gönüllü Lidya'mıza bak sen ya. Bir tanem benim. Gelip kendini böyle sana acındırdı mı? Hı? Söyledi mi ya ben? Süsen bizi çok yanlış anlıyor. Biz ders yapmayalım bence falan dedi mi? Hı? Üzüldün mü sen de buna?
Neye kuruluyorsun hala ya? Ders almayacak, bitti. Gereksiz uzattın konuyu, ben artık çok sıkılıyorum bundan. Yeter.
Nereye?
Sınıfa.
Ya tamam gitme, daha dersin başlamasına var. Açmayacağım bu konuyu tamam.
Şimdi istemeden bir şey söylerim, kalbini kırarım. Gerek yok.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.